Haberaktif devam ediyor sayın seyirciler. Eski BDP eş başkanı, Hakkari Bağımsız Milletvekili adayı Selahattin Demirtaş Hakkari'den canlı yayında karşımızda. Sayın Demirtaş, şimdi Kürtlerin talebi, Kürtler bu ülkede diye başlayan her cümle doğal olarak bazı izleyicilerimizin aklına şu soruyu getiriyor. Ya Kürtlerin tek temsilcisi bu parti mi? Sonuçta bölgede diğer partilerde ve en güçlü olarak da AK Parti çok yoğun oy gücüne sahip. O anlamda bütün bu Kürtlerin talebi diye başladığınız cümlelerde bu açıdan bir meşruiyet açığı gibi görünen konuya ne dersiniz?
Evet. Evet. Birincisi, biz bütün Kürtleri temsil etmiyoruz. Böyle bir iddiamız yok. Biz bu talepleri siyasal talep haline getirmiş Kürtler açısından söylüyoruz. İkincisi, temsil ettiğimiz kitle öyle küçümsenecek bir kitle değil. 2,5 milyona yakın oy alıyoruz ve bu seçimde oylarımız bir hayli artacak. Belki 3 milyonu bulacağız, geçeceğiz. 3 milyon oy demek 10 milyona yakın bir nüfus demektir. 10 milyon insanı hiç kimse de küçümseyemez. Gayet ciddi bir kitleden söz ediyoruz. Bir başka önemli konu, hak ve özgürlükler isteyen kişinin sayısına göre değişmez. O hakkı, o talebi haklı mıdır, meşru mudur? Çünkü biliyorsunuz demokrasilerde zaten az olanın hakkını korumak demokrasidir. Çok olan zaten baskındır, egemendir, kendi hakkını, hukukunu korur. Bir başka mesele, biz Kürtler diye başlarken hani bu talebi ben asla kabul etmiyorum diyen Kürtler zaten vardır. Bunlar da kendini ifade ediyorlar. Biz bütün Kürtler, dünyadaki, Türkiye'deki bütün Kürtler böyle istiyor falan demiyoruz. Bu konunun net anlaşılması lazım.
Peki.
Bunu söyleyen arkadaşların da şu noktaya dikkat çekmesini, dikkat etmelerini istiyorum. Bütün diğer partiler de Türk milleti diye başlıyor. Türk milleti şöyle yapar, Türk milleti şunu ister, Türk milleti şunu hisseder, Türk milleti şunu yer, şunu içer derken bütün dünyadaki Türkleri mi kastediyorlar? Türkiye'deki bütün Türkleri temsil ettiği için mi öyle konuşuyorlar? %0.1 oy alan bir parti bile bazen Türk milleti şunları talep ediyor, Türk milleti şunu yapacak diyor.
Peki.
Onlarınki oluyor, bizimki niye olmuyor?
Peki. Sayın Demirtaş, hemen birkaç izleyici sorusu yönelteceğim size. Bu soru yanıt kısmı kısa ve hareketli olursa olabildiğince çok konuya değinmiş oluruz.
Tamam.
Bir izleyicimiz, şimdi bir izleyicimiz aslında ilginç iki soru gelmiş aynı konuyla ilgili, birbirine tezat.
Hay hay Sayın Karadağ. Hay hay.
Bir izleyicimiz diyor ki ezanın Kürtçe okunması gibi bir skandal hakkında ne düşünüyor Sayın Demirtaş? Diğer izleyicimiz ezanın Kürtçe okunması gibi asılsız haberler hakkında ne düşünüyor? Şimdi siz yoğun bir miting trafiğindesiniz, bilmiyorum. <laughs> Ayrıntılı bilgi alabildiniz mi? Şanlıurfa'daki iddia ile ilgili bu, ne dersiniz?
İkinci soru, evet.
Evet. Yok, ikinci soru aynı zamanda cevabı içeriyor. Bizim böyle bir talebimiz yoktur. Ezanın dili Arapçadır. İnsanlar buna itiraz etmiyorlarsa biz parti olarak böyle bir şeye karışamayız. Böyle bir şey, böyle bir iddiada da bulunamayız.
Peki olmuş mu Şanlıurfa'da böyle bir şey?
İnsanlar
Şanlıurfa'da olmuş mu böyle bir şey Sayın Demirtaş?
bilemiyorum yani
Peki.
bilemiyorum, takip edemedim yoğunluk içerisinde fakat hani ezan Arapçada okunur, Türkçe'de okunur, başka dillerde de okunur. Bu da normaldir fakat bu talep bizim siyasi bir talebimiz ve politik parti olarak bir şeyimiz değil, beklentimiz değil.
Peki. Peki.
O insanlar kendileri karar verir, onu bilmiyorum.
Peki. Leyla Zana'nın işte Öcalan seçimden sonra serbest kalacak sözünü hatırlatıyor izleyicilerimiz. Bu ne demek? Bir pazarlık mı var? Bu ne ifade ediyor?
Hayır. Hayır, bu bir beklenti ifade ediyor. Yani biz şununla görüştük, anlaştık, artık seçimden sonra serbest kalacak, böyle bir şey yok. Yani şu anda İmralı'da Sayın Öcalan'la görüşmeler sürüyor. Devlet, hükümet ne derseniz deyin, bir heyet görüşüyor ve Türkiye'nin en önemli problemini çözmeye çalışıyorlar. Biz de saygı duyuyoruz bu görüşmelere. Bu görüşmelerin varacağı nokta eğer Türkiye'de barış olacaksa bu beraberinde bir politik affı da getirmelidir. Politik karşılıklı birbirini en azından hoş görme, affetmeyi de getirmelidir. O beraberinde tabii ki siyasi tutukların, hükümlerin tamamının affını getirmelidir gibi bir beklentimiz var. Ama bunun da ötesinde İmralı'da yürüyen görüşmelerin sağlıklı sürebilmesi için kesinlikle oradaki koşulların değiştirilmesi, düzeltilmesi gerekir. Sanıyorum devlet heyeti olarak görüşen heyet de bunu biliyor, bunu öngörebiliyor. Bu bir akıl işidir. Yani her şeyden önce evet, barış gönül işidir, duygu işidir.
Hayır ama şöyle Sayın Demirtaş.
Ama oraya giden yol her şeyden önce bir akıl işidir.
Bu cümle,
Bu konuda
bu sarf edilmiş olan bu cümle acaba İmralı'da yürüyen müzakere sürecine dair bir hani ne bileyim bir duyum mudur, bir iddia mıdır, bir sızan bilgi midir?
buyurun Sayın Karadağ. Hayır, bu bizim beklentimizdir.
Peki.
Bu halkın talebidir. Bu bizim isteğimizdir.
Peki.
Bu hani kesinlikle bir anlaşma olmuştur, şöyle böyle böyle bir şey yoktur.
Peki. Şimdi iktidarı özellikle neden hedef aldığını soruyor izleyicilerimiz. Nihayetinde bu iktidar işte sayacak olursak işte TRT 6'i, hapishanelerde Kürtçe ezanın, Kürtçe konuşulmasının serbest bırakılması, Kürtçe kurslar, sorunun kamusal anlamda yoğun bir şekilde tartışılmasını adeta teşvik etme, böyle birçok adım attı. Bunu hiç takdir etmiyor mu BDP?
Evet. Şimdi <clears throat> bizim şu anda parti üyemiz, yöneticimiz, üst düzey yönetici konumundaki arkadaşlarımızın tutuklu olanların sayısı 2000'i aşmış durumda. Ve bunların tamamı konuşmalarından, yazıp çizmelerinden, politik tutumlarından dolayıdır. Milletvekili meclis grubu hakkında 2500-2700 yıl ceza isteniyor konuşmalarından dolayı. Dolayısıyla Kürt sorununu bizim dışımızdaki herkes rahat konuşabiliyor. Biz konuşunca dava açılıyor, soruşturma açılıyor. Dolayısıyla AKP Kürt sorununu rahat tartıştırıyorsa bu bize yaramış değil, henüz bize uğramış değil.
İkincisi, AKP bu konularda adım atmışsa, adım atmak durumunda kalmışsa bu AKP'nin öyle lütfu falan da değil. Çok ağır bedeller ödedi bu ülke. Kenan Evren darbesine direnen bir Türkiye toplumu gerçeği var. Bu darbe geleneğine karşı direnildi, bütün baskılara karşı direnildi. Kürtçe yok noktasından buraya kadar gelene kadar büyük bedeller, mücadeleler verildi. Sadece Kürtler değil, Türkiye demokrasi güçlerinin hepsi bu ağır bedelleri verdi. Dolayısıyla AKP bunları böyle lütfen vermiş falan değil. Bakın şöyle bir şey düşünün. 12 Eylül darbesi olsa ve o darbeden bugüne kadar hiçbir şekilde Türkiye'de hiç kimse mücadele etmemiş olsa, Başbakan çıkıp ben Kürt açılımı yapıyorum diyebilir miydi? Eğer bunu isteyen Kürtler olmasaydı, Kürtlerin sayısı yoğunluğu bu kadar çok olmasa, örgütlü olmasalardı, Başbakan TRT şeşi falan açar mıydı? O yüzden bu bir lütuf falan değil. Bunu geçelim. Yani meclis siyasi kampanyayı, seçim kampanyasını niye AKP'ye karşı yürütüyorlar diyorum. Yani biz Türkiye'deki seçim kampanyasını bir muhalefet olarak Sarkozy'ye karşı mı yürütseydik? İktidarda kim varsa ona karşı yürütüyoruz.
Peki.
Elbette ki siyasi hedefimiz AKP'dir. İcraatta yetkili olan, bütün bu olup bitenleri yapan iyisiyle kötüsüyle AKP'dir. Bu da son derece normaldir.
Peki.
Ne yapalım yani? Başka çaresi yok yani. Herkes iktidara karşı seçim kampanyası yürütür.
Peki. Şimdi izleyicilerimizin bazısı da soruyor. Ya Avrupa Birliği konusundaki düşüncesini, Türkiye'de bir genel olarak eğitim sorunu var. Bırakın ana dilinde eğitimi, Türkiye'de bir genel eğitim sorunu var.
Evet, doğru, doğru.
Eğitim sorununa ilişkin çözümlerine, bu ve benzeri konular ama biz açıkçası tabii ki siz ve sizin siyasetinden isimlerle bir araya geldiğimizde en çok bu soruları soruyoruz. Şimdi bu sözünü ettiğim konularda detaylı bir şekilde yanıt vermeyin ama bu konuya bir yanıt verin lütfen.
Kısa şöyle. Tabii bu konuya. Şimdi birincisi seçim bildirgemizde Emek Demokrasi Özgürlük Bloğu'nun seçim bildirgesinde aslında bütün bu soruların cevapları var. Arkadaşlarımız web sitelerinden de onlara ulaşabilirler. Seçim bürolarımızdan da ulaşabilirler. Ama şunu söyleyeyim, biz Avrupa Birliği'ni bir demokratikleşme motivasyonu açısından destekliyoruz. Yani Kopenhag kriterleri açısından destekliyoruz. Ama ekonomik kriterler olarak gördüğümüz ve aslında sömürüye dayalı bir sistemi, kapitalist sistemi dayattığı için Maastricht kriterleri denilen kriterlere de muhalifiz. Bu nedenle Avrupa Birliği formülasyonu elbette ki toplumların birleşmesi, kültürlerin kaynaşması, demokratikleşme, insan hakları açısından bir aşamadır. Bu yönüyle biz destek veririz ama kesinlikle aynı zamanda beraberinde yoğun bir emek çatışmasını ve sömürüsünü getirir. Parti olarak bu konulara da dikkat çeker, bunun karşısında oluruz. Eğitim meselesi, sağlık meselesi, bütün bunlar az önce bahsettiğim demokratik özerk yönetim modellerinin rahatlıkla çözebileceği sorunlardır. Şu anda Türkiye'de uygulanan ikili eğitim sistemi, yani sabahçı öğleci sistem tam bir eğitim katliamı faciasına yol açıyor.
7 yaşındaki çocuklar sabahın köründe 5.30'unda kalkıp okula gitmek zorunda kalıyorlar. Her şeyden önce şu andaki mevcut okul sayısının, öğretmen sayısının 3 katına çıkarılması lazım. Okul binası, derslik, sınıf, eğitici sayısının 3 katına çıkarılması lazım.
Peki.
Özerk bölge meclisleri kesinlikle bütçenin en çoğunu buna ayırmak durumundalar. Elbette ki ana dilde eğitim önemlidir ama kaliteli bilimsel eğitim de önemlidir. Yoksa ana dilde milli eğitim, şu andaki eğitimi yapmışsınız, <laughs> çok büyük bir kazanım değildir.
Peki. Şimdi Kürt sorunu partinizin istediği çerçevede çözülürse partinizin gelecekte Türkiye siyasetindeki yeri ne olacaktır? Yani bir anlamda varlık nedeniniz mi ortadan kalkacak?
Evet. Yani bu sorun çözülsün, varsın biz ortadan kalkalım. Ama biz iddialı bir hareketiz. Şu anda Türkiye'de Emek Demokrasi Özgürlük Bloğu sadece Kürtlerle ilgili değil, Türkiye'nin bütün temel sorunlarıyla ilgili çözüm alternatifleri ve modelleri üretiyor. Dolayısıyla biz Kürt sorunu dediğimiz Türkiye'nin en can alıcı, can yakıcı sorunu çözdükten sonra hızla büyüyecek bir demokrasi hareketiyiz ve kesinlikle bir halk iktidarı, demokratik özerk yönetimler yaratacak bir halk iktidarına doğru yürüyoruz. O nedenle Kürt sorunu çözülür, BDP biter. Böyle düşünenler varsa Kürt sorunu çözsünler, BDP'yi de bitirsinler. Bizim açımızdan problem değil. Ama biz bütün Türkiye'li demokrasi güçleriyle birlikte bir aynı zamanda emeğin sömürüsüne karşı, cinsiyetin sömürüsüne karşı, doğanın katliamına karşı, kadın katliamlarına karşı, çocuk emeğinin sömürüsüne karşı bir mücadele yürütüyoruz. Aynı zamanda bir sınıf mücadelesi sürdürüyoruz ve bu mücadele böyle Kürt sorunu çözülünce veya Kürtlerin kimlik sorunu, yönetim modeli sorunu çözülünce bir günde çözülecek sorunlar değil. Bu mücadele sürer gider. Ondan sonraki yerimiz nasıl olur? Kürt sorunu dediğimiz o temel demokrasi meselesi çözüldüğünde hep birlikte göreceğiz. Türkiye daha demokratik örgütlenme modellerine kavuşacak.
Peki.
Daha iyi mücadele etme olanaklarına kavuşacak bu örgütler ve hep birlikte sistemi daha demokratikleştirip emeğin sömürüsünü azaltacağız.
Peki. Evet sayın seyirciler, sizin sorularınızı da elimizden geldiğince yönelttik. Kendi sorularımızı da yönelttik. Yanıtları dinledik. Destek mesajları da geldi. Tepki mesajları da geldi. Hakaretler de geldi. Bunlar sizin takdiriniz. Biz seçim öncesi siyasileri dinliyoruz.
Evet.
Onlara sorularımızı yöneltiyoruz. Yanıtlarını merak ediyoruz. Eski BDP Genel Başkanı ve aynı zamanda Hakkari Bağımsız Milletvekili adayı Selahattin Demirtaş'a da cesurca sorularımızı yönelttik. Kendisi de olanca samimiyetiyle yanıtladı. Sayın Demirtaş, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Karadağ. Kanal 8 ailesine de izleyenlere de teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olun.
Sağ olsunlar.
Haberaktif burada sona eriyor. Birazdan ana haber bülteni izleyebileceksiniz. Hoşçakalın.